Merhaba dostum.
Merhaba.
Bugün Level Devil'in üçüncü bölümünü çekiyorum. Ve bakalım bu parti geçebilecek miyiz? O zaman başlayalım şöyle Muhammed. Hadi bakalım. Heh, tamam, burada bir top var bu arada. Çok garip ama.
Yeşil yeşil.
Ne oldu lan?
Aa, hatırladım burayı. Ama spoiler vermeyeceğim.
Zor muydu? Lan beni takip ediyor.
Ha, hayır. Biraz geç oldu ama.
Anlacığım. Geçerim geçerim geçerim. Geçtim. Bu arada çok basit geldi bana ya.
İnsanlar zor geçiyor burada.
Niye böyle? Muhammed.
Yeşil yapmış ya.
Evet.
Kolay kolay bölümde o imajı veriyor sana şu an.
Tamam ben bak üç bölümü hiç zorlamadan geçtim, farkında mısın?
Tamam işte bu yeşil renk yaptı ya, bunun sebebi o işte.
Oha oğlum, kapı zıplıyor, dur. Gel buraya. Heh, tamam aldım. Habire saçımı kestim ha. Saçımı kestim. Lan oğlum. Saçımı kestim, fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Atlarsın oradan ya.
Lan lanet olsun. Orada ne yapacağım Muhammed?
Oha, atlıyorsun işte, atlıyorsun geçiyorsun ya, bu kadar şey değil yani.
Nasıl atlıyorum geçiyorum?
Bildiğin atlıyorsun geçiyorsun yani, onu bekleme. O kandırıyor seni, fake atıyor.
Ha tamam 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 hallettim ya. Creative bölümüne geldik. Şimdi bakalım burada ne var? Bunu atıyorum bu herhalde. Ya bahsetmiş bu oğlum, bu ne? Ben yanlışlıkla öldüm burada.
<laughs>
Sadece denedim yani ölüyorum, ölmüyor muyum diye.
Ya
Tabii efendim.
<laughs> Ne yapacağım burada? Yerleşiyor mu buraya? Lan! Tamam dur bekle. Hiç sorun yok. Hızlı olmam lazım orada. Tamam geçtim. Ya bana basit geliyor ya, bilmiyorum. Şu anlık basit geliyor bana.
yani evet basit ya. Onlar iteleniyor evet. Onları ite ite merdiven yapacaksın.
Tamam anladım orayı ya. O kadar değil. Hayır! Geçtim.
Bence hiç bulaşma. O, o bence orası düşüyordu.
Tamam ben, bence de hiç bulaşmayayım, dur. Bence hiç bulaşmayacağım.
Diken miken falan çıkıyordu orada.
Aa lan!
<chuckles>
Şunu da attım. Niye gelmedi buraya, bak bekliyorum onu. Niye gelsen artık buraya.
Kapıya yakın olman lazım.
Hadi hadi kapı, hadi kapı, hadi kapı, hadi kapı, hadi kapı. İşte bu. Brrrr. Lan yanlış yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu.
Seni bir kere geriye atıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Ciddi misin?
Aynen onu koy kapıya yanaş bir bakalım.
Hayır.
Aynen.
O kadar değil ya. Hayır.
Ölme.
İşte bu. Son anda kıl payı. Evet, üçüncü bölüm Paş B. Paş B ne alaka?
Çok gerekli bir şey değildi aslında. Spoiler değildi de neyse.
Oha. Tamam geçtik orayı, sorun yok. Lan yeter, zıplayacaktım orada, unuttum orayı. Dur. Geçtim. İşte bu sefer geçtim. Bu arada arkadaşlar solda dikey monitörüm var. Yeni hediye geldi. Ee, maalesef sponsor değil ama şu an e, monitörü görebiliyorum. Monitörü görebiliyorum ne alakalı. Oğlum bug'a sokuyor ya, dur. Pek edeceğim ona, dur. Geldim şöyle. Heh. Git sen öyle. İn tekrar, aferin. Hani git biraz. <laughs> En sonunda beni aldı ya, gördün. Dur. Tamam bu fake'i yemedik, hiç sorun yok. Var mı burada? Burada da varmış. Var mı burada? Var mı burada? Bak ilk seferinde yoktu, ikinci sefer çıktı, gördün mü? Var mı burada? Var mı burada? Var mı burada? Var mı burada? İşte bu. Tek attım. Tamam atlamıyorum burada. Burada atlayayım mı?
Atla atla.
Burada atlayayım.
Keşke atlamasa, atlamasaydım ya. Lanet olsun. Dur tamam burada atlıyorum. Tamam hepsini atlamam mı lazım Muhammed?
Yo.
Ulan Junior doğru söylemiş, atlamamam lazımdı ya.
<laughs>
Muhammed seni dinlemeyeceğim bir de oğlum ya.
Fake.
Sen bunu, atla bunu atlayayım mı?
Hayır atlama onu. <laughs>
Hayır ne alaka oğlum, atladım işte. Ya Muhammed sen beni mi yiyorsun ya?
Ya.
Açılmasın abi, şu açılırsa lanet olsun ya.
Ortada beklersin daha iyi bu arada. Ortada beklese daha iyi diyecektim.
Tamam güzel.
Heh.
Burada ne yapacağım? Hah geldim buraya. Çok fena fake attı orada da. Oğlum bu çok zor, dur. Orada nasıl düştüm?
Çünkü kolsuzsun.
Bağırıyor. Kolsuz oldun doğru. Şu anda kolsuzum evet. Dur tamam bekle. Roblox'un şeyi gibi. Logosu gibi dönüyor böyle. Tamam dur. Sen dön dönmeye devam et. Ah sonunda şükür geçtim. Ee, burada ne yapacağım? Buraya basacağım herhalde. Basmıyorum şimdi pardon. Atayım bunu buraya. Attım.
Bunu, ya bunu da yapamayan ne bileyim o seni götürüyor direkt kapıya.
Tam götürüyor da nasıl götürüyor işte? Hangi açıdan götürüyor o önemli.
De biraz dolandırıyor seni ya minibüs gibi.
Hah tamam. Hayır. Hayır. İşte bu. Evet. Bu arada bizi yeni izleyenler varsa.
One hand challenge.
Oğlum bu ne? Uçuyorum lan ben.
<laughs>
Şey gibi olmuş. Hani bu yılan oyunu vardı ya. Yılan oyunu gibi ya.
Bana daha çok şeyi andırdı. O jump scare var ya.
Ha.
Titriyorum böyle ucuna gidiyorum patlıyor sonra ekrana.
Lan eğilemiyorum orada ama.
İnmeye çalışsana inebiliyor mu?
İnmiyor işte, inmiyor.
O zaman ne yap biliyor musun? Dikenin önüne git. Orada bekle. O inene kadar sonra tekrar şey yap. O üstüne gelmiyor, gelmez umarım. Çıkma çıkma.
Ya hayır geliyor Muhammed ya.
Lan sus sen sus ya.
Geri gidiyor.
Tamam dur anladım seni dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hah bu kadar işte. Oha bu çok kötü. Bu çok kötü. Lan.
Ee, şey vardı.
Dur tamam dur.
Bir- Orada bir yerde sola dönüyordun. Orada sonra yukarı iniyordun.
Tamam sen bana bırak onu da.
Orada tam hatırlamıyorum ya.
Hayır çok zordu çok zordu dur. Bir şey olmasın burada. Oh şükür. Bu ne lan? Sol mu sağ mı? Junior seç.
Sol, sol.
Bak Junior sağ diyor Muhammed, sen sol diyorsun.
Sol.
Ben ben ortadan gidemiyorum. <laughs> Sağdan gideyim.
Kapattılar.
En sağdan. Lan dur dur gelmeyin lan. Hayır gelmeyin.
Sa- soldan gidecektim. Bak sana dedim.
Onun alakası yok da dur.
Al. Al.
Hayır. Ya tamam sen bana bırak, sen bana bırak ya.
Orada, oradaki delikten gireceğim.
Açılmayacağım tamam. Hiç sorun yok. Açıl artık.
Al. Eh, eh.
Ya yeter artık, bu oyun niye böyle ya? Yeter ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hiç dinlemiyoruz oyunu. Oyunun zorluğu burada değil. Yok ediyoruz. Şu an kare olmuşum ben.
Ne oldu lan?
Altında durduğum kare var ya. Şu an o benim. Yön tuşlarımla hareket ediyorum.
Aa, evet bu o bölümdü.
Şimdi ben neyim? Ben buyum anladım. Tamam. Hiç sorun yok.
Sen insan değilsin. O insanı hareket eden bir robotsun.
Dur bekle Muhammed dur. Şakanın sırası değil bekle. Şu an çok önemli bir görevdeyim ya. Ne olacak burada?
Bomba, sıkıntı. Oo. Bir tane patladığında şey yapıyor, efekt çıkartıyor ya kenarlarında.
Lan niye öldüm? Evet evet baya. Fark ettim onu neyse.
Ona değmemem lazım.
Merdiven merdiven.
Patlıyormuş sonradan bir de. Altına gitsen patlar mı? Patlıyormuş lan.
Tabii.
Sensörlüymüş demek ki.
Aynen.
Lan! Yer değiştiriyor dur. Hayır ya. Bitirmiştim ya Muhammed.
Aa!
Gördün değil mi?
<laughs>
Ay yön tuşları değişiyor. Yön tuşları değişti. Yön tuşları niye değişiyor ya? Dur. Ba- değişmeyeceğim. Değişme artık.
Bildiğim kadarıyla her türlü değişiyor. Üstüne zıp, üstünden zıplasam bile yine basıyor diye hatırlıyorum.
Evet öyle zaten öyle. Yapma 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 yapma. Bence basmam lazım ya.
O seni hızlandırıyor da olabilirdi belki, evet.
Evet evet kesinlikle. Tamam hızlandım artık. Geçebilirim. <laughs> Fake attı orada ama. Geçtim, engel koydu.
En son bir ara G T A videosu çekiyorduk ya.
Evet.
Bir tane toksik vardı orada. Şey çıkar, ses yapıyordu arkada böyle fıçık fıçık fıçık.
Dövüşeceğim. Evet, Hulk efsane zıplıyor bu arada gördüğünüz üzere. <laughs> Hatırlıyor bu videoyu. Onu fake ettirebilir miyim? Fake atabilir miyim onu acaba?
Burada ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
O sana yaklaş, bildiğim kadarıyla o sana yaklaştığında z- en üst yukarı çıkıp aşağı atlayacağım, mesafe çıkıyor biraz sana.
Dur. Hayır. Oğlum Miss Lock olmuş.
Öyle değil, onu ta-
Direkt takip ediyor beni.
mesafe atacaksın oraya aynı.
Ya olmadı işte ama.
Öyle o şekil değil ama. O şekil değil ama.
Ha tamam ben anladım anladım tamam okey okey bu sefer rahat ettim ya, sorun yok.
O şekil değil.
Buradan aşağı mı atlayacağım?
Aşağı atla.
Lan bu muydu?
Bu yer burada da füze vardı bu arada, seni takip ediyordu.
Var var biliyorum zaten, gördüm de dur. Şu an geçebilir miyim şuraya? Oğlum ya bu ne böyle?
Füze sana, füze sana yaklaştığında trambolin.